Bu iş bana sardı. Böyle ağırca bir kutu. Nasıl bir kutu olduğunu anlayabilin diye yapıyorum da. Daha para kazanmamış TikToker'lar oluyor. Fotoğraf çekilmek istiyorlar. İşte çakma Jordan'lar, çakma Watch'lar falan alıyorlar. Merhaba arkadaşlar. İlk defa dümenden şeyler incelediğimiz videoma hoş geldiniz. Burada bir tane AirPods Pro var. Burada da iPhone Watch altı diye geçiyor sanırım. Videoyu hemen çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Bu mouse'u, oyuncu mouse'unu bu videoyu izleyen bir arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Detayları videonun sonunda veririm. Yani videonun başında göstermiş olayım böyle. Yani son çıkan seri var. Şimdi arkadaşlar bunlar birebir aynı olduklarını iddia eden çok ucuz ürünler. Ya bunun fiyatı zannediyorum üç yüz lira. Bunun da üç yüzlü bir şey. İkisi beraber altı yüz küsürata geliyor arkadaşlar. Neyse bu detayları konuşuruz. Bunların güya hiçbir farkı yokmuş. Birebirmiş. O şekilde iddia ediliyor. Şimdi bakacağız bunlar nasıl. Bakın bu siyah modeli. Burada siyah bir nokta var. Rengini böyle ayırt ediyorlar. Bu böyle dışından şeffaf bir şeysiz geldi. Herkese böyle mi gidiyor bilmiyorum. Bu da arkadaşlar dışında şeffaf bir şey var ama bakın şurası böyle yakılmış. Yakılmış bunlar, görüyor musunuz? Çakmakla yapılmış gibi. Hani dışarıdan şeffafı koymuşlar, çakmakla yakmışlar. Şuralarda biraz yanıklar var. Şimdi arkadaşlar ben bunu daha önce açtım. Kurulumu yapılması gereken bir şey olduğu için. Bunun hakkında biraz fikrim var. O yüzden bunu biraz hızlı göstereyim. İncelemelerine baktığım kadarıyla bu böyle gerçeğinden neredeyse hiç ayırt edilemeyecekmiş gibi. Bu Apple Watch altı da sadece görünüm olarak bana kalırsa ayırt edilemiyor. Onun dışında kullanıyorken anlıyorsunuz. Çünkü işletim sistemi falan olayı var ya bu saat işinde. Yeterince hızlı değil yani. Şimdi açıyorum kutuyu direkt. Bu böyle geldi. Vakumlu kutusu ama vakumlu kutusu çok tutmuyor böyle. Bakalım içinde böyle seri numarası olur bunun normalde. Bunda yok. Böyle çıkıyor direkt. Şuradan aldım saati. Bu saat böyle çıkıyor. Ben bunları daha önce çıkardım, sonra yerleştirdim içine. Bu kaldırıyorsunuz. Alttan da bir kablo çıkıyor. Böyle. Mıknatıslı bir kablo. Bakın kendisine yapışmış. Yani bu normalde saatin altına yapışıyor. Kendi ucuna yapışmış. Bu tabii çok iyi çalışıyor. Direkt tak diye tutuyor. Buradan da ayrılmıyor kolay kolay. Bir de tersi düzü var. Bu böyle şarj eden bir kablo. Ucunda bir adaptör yok. Sadece kablo çıkıyor. Bunu koyalım kenara. Saat de böyle geliyor arkadaşlar. Direkt. Bakın arkası da gerçeğiyle neredeyse aynı görünüyor. İşlevsel olarak aynı olmayabilir ama görüntü olarak aynı. Saatle alakalı benim edindiğim tecrübe, görüntü ayırt edilemiyor ama şey, bakın böyle başlatılıyor. Titreşim verdi bir tane.
Direkt Nike ekranıyla açılıyor. Şimdi bu ekranda dursa kolunuzda kimse anlamaz. Ürünleri arkadaşlar böyle göstersem sanırım daha iyi olacak. Ana ekranı böyle. Kaydırıyorum yana. Smart Screen. Şu görüntüler telif olayından ötürü zannediyorum farklılaştırılmış. Yani orijinaline çok benziyor ama farklı. Mesela şu logonun falan gerçeğini biliyorsunuzdur. Bakın müzik falan hep değiştirilmiş. Kamera bir tık değiştirilmiş. Bunlarla ince ince oynanmış sadece. Bakın bu ekran kasıyor mesela ama. Bu orijinalde böyle değil. Şu tekerlekle uzaklaşabiliyorsunuz. Bakın. Bir tık daha uzaklaştım. Bu özelliği çalışıyor. İşte telefona bağladım. Ee, ben senkronize ettim. Telefonda da bir uygulaması var. Bakın burada M-Active diye bir uygulama var. Konum istiyor. İzin verdim konumu bir kere. Saatle uygulama üzerinden bir kere bağladıktan sonra saat kendini güncelleştiriyor. Sonra güncelleştirdikten sonra kullanabiliyorsunuz. Senkronize ediyor yani saatini, bilmem nesini, ayarlarını. Bilgileri çekiyor telefonunuzdan. Sonra istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Android bir işletim sistemi var altında. Buradan ayarlarını yapıyorsunuz vesaire. Bakın burası İngilizce kalmış. Diğerleri Türkçe. Telefonu bağladıktan sonra Türkçe oldu bu arada. Böyle burada kolunuza bu şekilde taktığınızda Nike gibi gözüküyor. Bakın arkası da böyle. Şuradaki görüntü de orijinale çok yakın. Bunlar arkadaşlar birebir replika diye geçiyor. Yani bunu bir influencersanız alabilirsiniz. Kolunuza takarsınız. Herkes sizde olduğunu zanneder. Fotoğraf çekilebilirsiniz. Bana bunu gönderiyorken hediye olarak bir de böyle bir şey göndermişler. Telefon koyma aparatı. Hediye herhalde bunlar. Gelelim asıl Star'a. Star bu arkadaşlar. Asıl olay bunda arkadaşlar. Bakın bunu da o yüzden açmadım. Şimdi bu görüntü olarak birebir ama içerisi hani çok iyi değil. Ama araştırmalarım sonucunda öğrendim ki bu gerçeğine çok benziyormuş. Şimdi şuradan yırtmaya başlayalım. Şurada dandik bir yanmış yeri vardı. Bu arada arkadaşlar bu ürünleri bana teknoloji sayfası gönderdi. Bakın böyle de bir şey göndermişler. Teknoloji sayfasının bilgileri bu kartta da göre, görüyorsunuz. Ben linkini de eklerim açıklamaya, bakarsınız. İşte burada da bir otuz T L'lik hediye çeki vermişler bana ilk alışverişim güya. Ben hani kendim ödeme yapmadım ama alışveriş şeklinde gönderdikleri için hediye olarak öyle de bir güzellik yapmışlar herhalde. Şimdi açalım arkadaşlar. Kutunun üzerinde tabii Çin'den gelmiş olmanın verdiği eziklikler, büzüklükler var. Aynı olduğu olması gerektiği gibi yazıları buraya yazmışlar. Seri numarasını basmışlar.
Her şey olduğu gibi. Bak bu vakumlu kutu mesela düşmüyor direkt. Bu gerçeğe daha yakın bir replika. Onu bilgisini biliyordum zaten. Hani bildiğim için söylüyorum. Burada bildiğim vakumlu bir kutu var yani. Harbiden vakum vakum. İçine bakıyoruz. Şurada bir tane bunun seri no'su olması lazım orijinalinde. O yok mesela. Olsun. Designed by Apple California. Biliyoruz arkadaşlar Apple'da dizayn edildiğini bunun. Burada nasıl bağlayacağınızdan bahsediyor Çin şeysileriyle. Teşekkür ediyoruz bu bilgi, ön bilgilendirme için. Koyalım. Bayağı bildiğin Apple kutusu açıyormuş gibi. Geldik buraya. Bu arkadaşlar çok ağır bir şey. Bayağı dolu dolu yani. Ağırlığını tabii nasıl göstereceğim size bu şekilde bilmiyorum ama. Önce bir kutuya devam edelim. Bir kutunun içini tamamen halledelim. Ne diyor bakın burada. Bunu kaldırınca diyor kulaklık silikonları var. Kaldırdım. Silikonlar geldi alttan. Açalım silikonları. Ha, bir tanesi düştü. Dört tane silikon geldi. Yani iki takım silikon geliyor. Kulak için. Bir tane kablo geldi. Güzel. Şarj kablosu da hiç değilse bir şarj kablonuz bile oluyor ekstradan. Bunu yırtalım. Bunu bu kadar sıkı bantlamaya gerek var mıydı bilmiyorum. Bence yok. Arkadaşlar bu ürünlerin neresinden kar ediyorlar bilmiyorum. Bunu ben araştırdım. Ee, Çin'de yani böyle D H Gate ya da AliExpress gibi sitelerden sipariş ettiğiniz zaman işte kendi fiyatı iki yüz elli lira falan, bir de vergi ödüyorsunuz, gümrük vergisi. Onun ne kadar olduğu değişiyor. Bir de bir ay falan bekliyorsunuz. Bu sayfada da şu anda, yani şu an için fiyatlarını söyleyeyim. Belki siz izlediğinizde değişmiştir. Ya da geç izliyorsunuzdur videoyu. Benim gördüğüm kadarıyla Pro için üç yüz küsür lira yazıyordu. üç yüz yirmi lira civarı olması lazım. Yani hem Çinliler bunun neresinden kazanıyor hem de teknoloji sayfası bunun neresinden kazanıyor bilmiyorum. Ama bu e, AirPod konusunda çok iddialı olduklarını biliyorum. Bu replikanın. Şimdi şunu açabilirsek. Ben bununla niye uğraşıyorsam. Kablo işte arkadaşlar ya. Kablonun kalitesine de bakmak istedim de o yüzden. Burada bir Type-C çıkışlı geldi bu. Benim Type-C adaptörüm yok. Evet, galiba iPhone'umuzun şarjıyla şarj edeceğiz bir süre. Nasıl olacak bu? Ben bunu nereye sokacağım? Neyse, bunlar zor sorular. Bakalım kutunun altı çıkıyor mu? Bak kutunun altı bile çıkmıyor. Yırtarsam gelir ama. Bu kutunun altının çıkmaması lazım, biliyorsunuz iPhone'larda da çıkmıyor bu. Biraz daha dandik replikalarda bu çekince geliyor mesela. Şimdi kutudan devam edelim. Bunu açıyorum.
Aha dur lan. Onu en son açacaktım. Bunun ucu nerede? Ha. Evet arkadaşlar, dümenden e, AirPod Pro'muzun kutusu elimizde. Designed by Apple California, Assembled in China yazıyor. Açtım kutuyu. Bakın şu içindeki, şuralarındaki şeyleri bile yazıyor. Yazması gerekenler var burada. Onlar bile yazıyor. İki takım silikon gelmişti. Bir de üstünde çıkıyor. Mıknatıslı şöyle. Ben de bu arada AirPods Pro kullanmadım daha önce hiç. Bu ürünün videosunu izlemiştim. Videolarını daha doğrusu. Bir de bunlar da kendi içinde tür tür. Mesela kaliteli replikalar var, kalitesiz replikalar var. Bunu şöyle bağlıyoruz şimdi bildiğim kadarıyla. Kutuyu koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık şarj yaptık geldik. Şarjı yokmuş. Bakalım şimdi daha denemedim tekrardan. Açıyorum kapağını. Aha şimdi tam yeşil ışık yandı. Aha AirPods sizin değil. Direkt geldi. Şu an daha ilk defa denedim. Düğmeyi basılı tutun diyor. Basılı tutalım. Düğmeyi bulamıyorum. Heh, buldum. Aha bağlanıyor. Halen basılı tutuyorum. Şu an ben basılı tutuyorum şu an. Bana bırakın demedi. Dese ben bırakırım açıkçası ama demedi. Basıyorum hala. Ortam denetim çalmak için duraklamayı bir kez. Ha bak üstünde dokunmatik şeyleri de var arkadaşlar. Böyle kulağa dokunduğunuzda duruyor falan filan. Bıraktım şu an. Kutunun yüzde dokuz şarjı var. Evet. Bunun farkına varmıştım ben az önce. Şimdi böyle beş dakika falan koydum şarja zaten. yüzde dokuz yaptık kutuyu. Tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi bunun arkadaşlar ne diyor? Yarına kadar kapat diyor. Dur şimdi bir rahat dur. Bunun bir sıkıntısı var arkadaşlar. Aslında sıkıntı değil de. Tamam artık taktık telefona. Hemen bakın bunu kapatayım. Gidiyor. Şu hızda işte aktive olmuş oluyor. Bunu arkadaşlar size dinletemiyorum müziği şu an. Çünkü kulağa taktığınızı algılıyor. O özellik de var bunda. İşte hani gerçeğe çok yakın ya güya. Kulağa takmadan çaldırtamıyorum şu an. O yüzden sadece üstünü inceleyebileceğiz. Arkadaşlar şurada hava kanalları var. Yani şurada da hava kanalı görüntüsü olan bir boya var. Burada da hava kanalı var. Şu alt taraf boya. Siri etkilendi bundan. Şurada Siri gördüyseniz. Bakın buralar gerçek hava kanalı. Bu alt taraf boya. Fason burası. Şu altta ekstra bir şey yok. Ben bunun üstüne çift dokununca Siri açıldı bakın.
Kulağına ilgileniyorum diyor şu an. Dur şarkı açayım bakayım başlatacak mı? Bildiğim kadarıyla kulağa koymadan başlatmıyordu. Şu an kulağımda oynat çalıyor. Kulağımdan çıkarınca duruyor arkadaşlar. O yüzden size dinletemiyorum. Yani bütün özellikleri aktif. Şimdi arkadaşlar işte tüm özellikleri aktif ya. Burasındaki dokunmatikleri olsun. Gürültü engellemesinin aktif olduğunu söylüyorlar. Ama kimisi de e, gerçek bir gürültü engelleme sistemi gibi çalışmadığını söylüyor. O yüzden orası pek güvenilir değil. Bir de dışarıdan gelen canlı ses denetimi özelliği var. Yani dışarıdan biri konuştuğu zaman o sesi kendi mikrofonuyla alıyor, sizin kulağınıza veriyor. Yani siz müzik dinliyorken bir yandan işte dinleyebiliyorsunuz etrafı. Şu an Siri açılıyor ben bunları sürekli değdiğim için. İşte o özellik de var. Ha, bu benim için şu işe yarar. Yani ben şimdi spor yapıyorken mesela bunun iki bin altı yüz lira olanını kulağıma takamam. Ama üç yüz lira olanını kulağıma takarım. Öyle bir güzelliği var. Şimdi gelelim bu replikaların genel bir değerlendirmesini yapacak olursak arkadaşlar bu ama dışında şu alttaki noktalarını bile tam yapmışlar. Bunun mesela bir düşük kalitelisinde bu altında yeterince nokta yok. İşte gerçeğiyle aynı olsun diye işlevsiz olan bu noktalarını koymuşlar. Ama bu AirPod için kullananlar da direkt birebir diyor. Ben uzun süre bir hani bakacağım bu AirPod'lara. İnşallah kulağımda falan patlamazlar ya. Ben eskiden korkuyordum bunlardan kulağımızda patlar diye. Kapattım şimdi kutuyu. Şimdi mesela burada açınca da oluyor mu acaba? Ha, direkt geldi. Baksana. Bunu gerçek olarak görüyor herhalde. Direkt AirPods Pro çıkıyor yani. Artık bunları kopyalıyorlar mı? Seri numaralarını bilmiyorum ama. Çünkü hani bir cihaz olarak çıkmıyor. Atıyorum J B L'in kulaklığını bağlıyorken bu şekilde çıktığını zannetmiyorum. Şimdi açtım. Ha, geldi. Geç geldi bu sefer. Yani bunları artık kopyalıyorlar mı, ne yapıyorlar bilmiyorum. Arkadaşlar bunları bana gönderdiği için bu teknoloji sayfasına çok teşekkür ederim. Instagram sayfası. Bana onlar gönderdiler. Sizin de hani böyle bir düşünceniz olursa bunları Çin'den de temin edebiliyorsunuz. Ama mesela teknoloji sayfasından da temin edebiliyorsunuz. Çin'den ben araştırdım. En uygunu böyle iki yüz altmış lira artı vergi artı yol masrafıydı. Teknoloji sayfasında da üç yüz yirmi lira falan işte. Çin'den getirmeye pek değmiyor gibi geliyor. Bu alımlar genelde toplu olduğu için o şekilde kâr ediyorlar zannediyorum. Bu iş bana sardı. Böyle ağırca bir kutu. Nasıl bir kutu olduğunu anlayabilin diye yapıyorum da.
Yani Çin'den almaya değmiyor herhalde anladığım kadarıyla. Siz bir ziyaret edersiniz, bakarsınız illa düşünüyorsanız. Bu AirPod benim hoşuma gitti. Ya bu da böyle görüntüyü önemseyen mesela influencerlar var. Diyelim para, daha para kazanmamış TikToker'lar oluyor. Fotoğraf çekilmek istiyorlar. İşte çakma Jordan'lar, çakma Watch'lar falan alıyorlar. Fotoğraf çekilmek için çok iyi. Ha, kolumda iki yüz liraya dijital bir saat taşıyayım diyorsanız iki yüz üç yüz liraya olabilir. Ama işte aynı olsun, aynı görünsün gibi değil. Bakın bu görseller hep telif olayından dolayı değiştirilmiş. Ama ben buna şaşırdım yani. Bu acayip bir şey. Bir de uzun süreli de tabii test edeceğim. Bakacağım ne kadar gidiyor. Ama benim araştırmalarıma göre e, bu kutu bunları dört beş kere şarj edebiliyormuş. Kutunun şu an neredeyse hiç şarjı yok. İçinden çıkan kablo biraz vasıfsız. Bir ucu Type-C, bir ucu Lightning. Hani Type-C uçlu bir adaptörüm yok şu an ne yazık ki. İlerleyen süreçte olur belki.
Arkadaşlar şu an videoyu izliyorsunuz biliyorum. Bu arada şu mouse'u size çekilişle vermek istediğimi söylemiştim videonun başında. Sizlerden birine hediye etmek istiyorum bunu. Ee, bu hediye usulünün de objektif olabilmesi için aşağıya bir Gleam linki bırakıyorum arkadaşlar. Gleam'de böyle hiçbir şeyi takip etmenize gerek yok. Sadece çekiliş yaparken hem size duyurabilmek açısından hem de herkesin gönlünün rahat olacağı bir çekiliş yapmak istiyorum. Bunu siz değerli izleyenlerimden birine hediye etmek istiyorum.
Böyle arkadaşlar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Daha detaylı bilgiye videonun açıklamalarında ulaşabilirsiniz. Teknoloji sayfasında linkini bırakırım. Bana böyle bir otuz T L'lik de çek göndermişler. Size de bir indirim yaparlar herhalde. Bu otuz T L indirimimi siz kullanırsınız. Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.